Köprüye çıkalım mı? Köprüden alalım mı?
Hoş geldin Mustafa'm. Topçualtı Mahalle Muhtarım.
Merhaba muhtarım, hoş geldiniz.
18 yıldan beri burada çalışıyorum.
Çok uzun zamandır burada vakit geçiriyorsunuz. Manisa Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü ekipleri de Çaybaşı Deresi'nde temizlik çalışmalarını gerçekleştirdiler.
Allah razı olsun hepsinden. Şimdiye kadar yani en kısa zamanda olumlu cevap verdiler. Geldiler, dereyi temizlediler. İnşallah bundan sonra da devamı gelir. Yalnız devamı gelir derken insanlarımız da biraz daha dikkatli olması lazım. Çünkü koltuk atıyorlar, yatak atıyorlar. Bunlar yani kendi güzelliğimizi biz kendimiz bozuyoruz. Aslında insanlar biraz duyarlı olsa Manisa'mız çok güzel bir şehzadeler şehri yani. Yani benim söyleyeceklerim bu. Yani belediye başkanımıza, ekiplerine Çalışma arkadaşlarına, sizlere, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Yani belediyemiz inşallah bundan sonra daha iyi hizmetler verecek. Buna da inanıyoruz. Sudan başladı. Her şey iyi olacağını biz zaten ekibinle de güvendik. Oyumuzu da verdik. Bundan sonra başarılar dileriz.
Öncelikle Büyükşehir Belediye'mize, Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'e ve tüm ekiplerine sonsuz teşekkür ediyorum. Burası gerçekten Manisa'mızın vitrini, prestiji, mitolojiden, beyliklerden, tarihten gelen bir deremiz. Çevresi gerçekten kültür varlıklarıyla dolu, yeşilli bol, Manisa'ya nefes aldıran bir mevki. Buraya maalesef halkımız fazlaca pislik atıyor. Şimdi tekrardan Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum. Buranın temizliği asla kolay değil. 6 ayda yılda bir alınacak pislikleri Büyükşehir Belediye'miz 3 ayda bir gelip alıyor. Ancak burası bir sokak değil. Hani süpürgecilerim temizlesin. Bu konuda halkımızdan yardım istiyorum, destek istiyorum. Bu yeşili soldurmayalım, bu dereyi kokutmayalım. Çünkü bu bizim çocuklarımıza miras kalacak. Çok büyük bir avantaj bizler için. İşte İzmir'den, İstanbul'dan Manisa'yı gezmeye gelenler öncelikle bu caddemizi, yani deremizin çevresini geçerek Ağlayan Kaya'ya, işte Niobe'ye, Yedi Kızlar'a, kültür varlıklarına ulaşıyor.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımı Ferdi Zeyrek Başkanımı Kırmızı Köprü'nün temizliği için yardımcı olduğu için çok teşekkür ederim. Bir de mahalle halkımızın biraz daha duyarlı olup bu çöplerini veya herhangi bir pisliklerini deremize atmaması önemli rica ederim. Teşekkür ederim.
Çaybaşı Deresi'ndeyiz. MASKİ Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu planlama doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnsan gücüyle temizlik yapıyoruz. Bu çalışan arkadaşlarımıza da hem yardımcı olmak hem çevre temizliğini korumak bizim en başlı görevlerimizden biridir. Rutin temizliklerimizden biridir.
Biz Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü Çevre Koruma ve Denetleme Başkanlığı tarafından Çaybaşı Deresi'nin temizliğini bugün yaptık ve bunu sürekli yapmaktayız. İnsanlarımızdan istediğimiz biraz daha duyarlı olup çevreye ve bilhassa dereye ve çevreye çöplerini bırakmayıp çöp kutularına atmalarını rica ediyoruz.